Son dakika. Yunanistan'da skandal fotoğraf. Büyükelçiye bak. Son dakika haberlere göre, A B D bugün Doğu Akdeniz'de adım atıyor, Yunan basını alelacele yapılan hamlenin Rusya ve Çin'e bir mesaj olduğunu yazıyor. Yunanistan Genelkurmay Başkanı ve A B D'nin Atina Büyükelçisi ise, çok tartışmalı bir fotoğraf verdi. Yunan medyası, sürekli Atina yönetimine destek açıklamaları yapan A B D Büyükelçisi Jeffrey Pyatt'ın iki ülkenin ortak tatbikatını Yunanistan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros'la birlikte izlediğini yazıyor. Kathimerini gazetesi, Büyükelçi ve General Floros'un A B D'ye ait bir C yüz otuz savaş uçağına bindiğini duyurdu. Stolen Cerberus adlı tatbikata A B D Hava Kuvvetleri'nin üç C yüz otuz ve bir C yirmi bir ile katıldığını aktaran Kathimerini, Ege Denizi'ndeki gösterinin yirmi Eylül'e kadar devam edeceğini bildiriyor. Türkiye korkusuyla Fransa'ya sarılan Yunanistan, Paris yönetiminden silah almaya hazırlanıyor. Yunanistan Başbakanı Mitsotakis, anlaşmanın detaylarını bugün Selanik'te açıklayacak.